Alo Büyükşehir Sosyal Hizmetler, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Afiyet olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun abim sizden de.
Merhaba, ben Ayhan ve arkadaşım Gökhan. Biz lise öğrencisiyiz. Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuyoruz. Ee, ve Etlik'ten geliyoruz buraya. Beşevler durağında iniyoruz ve belediyemizin burada çok güzel bir hizmeti var ve biz her gün buraya gelip belediyemizin bu hizmetinden yararlanıyoruz. Çorba, bedava çorba dağıtılıyor her gün ücretsiz bir şekilde. Ve gerçekten her gün farklı çorbalar, farklı çeşitte ve çok lezzetli çorbalar oluyor. Ve biz burada her gün gelip içiyoruz. Gerçekten buradan belediye başkanımıza ve belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Bütün halkımıza da vatandaşlarımıza da afiyet olsun diyorum.